Lan yani dün akşam ajanslarda bir şey gördüm lan. Çok sinirlendim oğlum ya. Lan bu millet deliriyor mu? Ne yapıyor be? Radyoda haber dinlerken bir kişi karısını dövmüş, anlıyor musun? Lan oğlum, lan oğlum siz nasıl karı kız karılar dövüyorsunuz lan? Lan oğlum günaha sokma lan beni. Lan biz kaç sene oldu lan? Tamam didişi yok. O ayrı. Dövme ne lan? Gücünüz yeterse beni dövmeye gelin hadi bakayım. Bastığını koyayım ben orada. Anlıyor musun? Oğlum. Neyse lafı uzatmayacağım. Yani bir tane sahabe gelmiş peygambere demiş ki Ya Resulallah en çok kimin hizmetinde bulunuyor? Sevabı çok olur demiş. Şimdi burada işte kadın, erkek, baba, çocuk ne ayrım değil. Bak lafı yanlış anlamayalım. Diyor ki orada peygamber sorudan sonra annen diyor diye, anandı diye, anlıyor musun? Sonra diyor ki Resulullah ya Resulullah diye. Sonra kim? Anandı diye. Sonra kime hizmet edeyim ya Resulullah diye. Annene diye. Üç kere tekrar etmiş oğlum. Sonra deyince Peygamber Resulullah diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem babana diyor. Hani bu bir hadis yavrum. Onun için kadınlar diye emanettir diye. Anladın mı? Emanete ihanet ettiğin zaman bittin oğlum bak. Her şeydi bu. Münafıklığın alametidir. Onun için cehennemin en kötü yerinde yaşar diye. Anlayamıyorum. Şimdi söz verip nikahlanmışsın, evlenmişsin. Neyse anaya başta tamam da karına, kızına neyse iyi davranacaksın oğlum. Anladın mı yavrum? Hazreti Muhammed çok uğraşmış. O kız çocuklarına hayat getirebilmek için arkadaş adamı dövmüşler ya. Kovmuşlar. Onun için evinde ya bir kız çocuğunu büyüten bir de yetim dolursa onun sevabının önü yok oğlum. Anlıyor musun? Onun için karı dövme ne lan? O adam yakalıyor eşek sudan gelene kadar. Bir de eşeği oraya bağlayacaksın gelmesin. Anlıyor musun? Yalnız dövmeyen adam olmuyor işte. Yılan gidince kırbağı taşa yine çıkıyor arkadaş. Eğitimsizlik mu dese yok. Haksızlık böyle. Hak hukukumuzu bilemek. Oğlum özgürlük nedir biliyor musun? Özgürlük.
Senin yaşama isteğin, tamam şimdi dünyanın nimetlerinden faydalanmadın ha, başkasının hakkıyla sınırlı olma oğlum. Bunu bil. Anladın mı? Nikah e, ölünce bitiyor derler değil mi? Onun için emanet oğlum bak. Anladın mı? Onun için kadınlara iyi davranalım. Erkekler de kadınlara, kadınlar da erkeklere nedir? Huzur demiş değil mi Kur'an? Her iki tarafta birbirinin hukukunu çiğnemesin oğlum. Ha, arada biraz laf telaşesi olur. O ayrı bir şey. Kişi e, karar arasında olur öyle şeyler. Yalnız öyle vurma ne lan? Allah'ım ya günaha gireceğim şimdi çocuklar. Velhasılı kelam kadın emanettir oğlum. Anam. Ben demiyorum. Kutsalla diye. Ben kendi destime geçmiyor oğlum. Anam. Ben dedim de. Tabi bizim de var bu kamyon kamyon günahlarımız. Ha, yalnız la havle diyoruz. Tövbe neyse ne yapalım. İnsansın bazı düşüyor. Yahu kadın dövme ne oğlum lan? Ve la havle ve la. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Azizallah Celle Celaluhu.